Şu anda Aksaray Müzesi'nde bulunmaktayız. Aksaray Müzesi'ne ulaşım oldukça kolaydır. Konya Aksaray istikametinde gelirken Aksaray merkeze doğru ilerlerken müze hemen sağınızda kalacak. Tur otobüsü veya private aracınızla birlikte buraya geldiğiniz zaman müze ifadesini gördükten sonra park etmeniz doğru bir karar olmayacaktır. Çünkü müzenin girişi ön cepheden değil, arka cephedendir. Dolayısıyla levhayı takip ederek ilerlediğinizde binanın arkasına geldiğinizde müzeye giriş yapabileceksiniz. Misafirlerimizi orada indirmemiz bizler için daha e, kolay ve mantıklı olacaktır. Sonrasında otobüsü park edebilecek birçok alan bulunmaktadır. Hem bu tarafta hem de arka tarafında. Yani müzenin giriş tarafında. Müzeyi dışarıdan gördüğümüz anda e, misafirlerimize Kapadokya yöresinde olduklarını ve bu sebepten dolayı bunu yansıtmak adına peri bacası şeklinde bir müze inşa edildiğini söyleyebilirsiniz. Aksaray'daki müzecilik bin dokuz yüz altmış dokuz yılında başlamıştır. Zinciriye Medresesi'ne kurulmuştu bir önceki müze. Müzenin içerisindeki varlıklar iki bin altı yılında yapılan yeni modern müze binasına, yani buraya taşınmıştır. Aksaray Müzesi'nin girişi için levhalarla, e, levhaları takip etmeniz mümkün. Arka tarafına doğru sizi çıkartacaktır. Burada herhangi bir giriş ücreti alınmamaktadır. Müzeye girdikten sonra yine bahçesini gezerek bahçedeki eserleri de görmeniz mümkündür. Müzenin içerisinde lavabolar bulunmaktadır. Müzenin içerisinde görülecek eserlerden bahsetmek gerekirse Etnografya Müzesi, e, bölümü bulunmaktadır. Bu bölümde Aksaray kültürünü ve yaşamını, e, anlamanız, görmeniz mümkün. Onun dışında arkeolojik eserler olarak çok çok önemli bir müzedir. Türkiye'nin tek mumya müzesi olarak geçmektedir. İçeride, e, dünyanın gelmiş geçmiş en eski beyin ameliyatı izine rastlanan kafatasını görmekte mümkün olacak. Müzenin gezilen kısımları birinci ve ikinci katıdır. Müze yalnızca pazartesi günleri kapalı, diğer günler ziyarete açıktır.